Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir TikTok çekeceğim. Çok güzel bir TikTok yaptım. Bunu şimdi hemen izlemenizi istiyorum. İşte üç, iki, bir. İlk önce bir anaokul çocuğu yapacağım. Merhaba anneciğim, ne yapıyorsun? İkincisi de böyle olacak galiba. Biliyorsunuz ki birinci sınıf çocuğu. Merhaba anneciğim. Merhaba anneciğim.
Bu neydi?
Bu üçüncü sınıf çocuğu.
Yani lise.
Lise. Şimdi dördüncü biraz oldu.
Ha, pardon, ortaokuldu.
<laughs>
Şimdi liseyi yapacaksın.
Lise. Merhaba anneciğim.
Evet.
<laughs>
Bir de üniversite görelim.
Üniversite, üniversite. Beşinci, beşinci, beşinci daha kötü olacak.
Evet. Evet.
Merhaba anneciğim.